Arkadaşlarım merhabalar. Bugünkü dersimizde size Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışını Sürdüren şiirden bahsedeceğim arkadaşlar. Milli Edebiyat Zevk ve Anlayışını Sürdüren şiirde de birçok şair işleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlarım bu sanatçılar bir topluluğun üyesi olmamışlar. Yani herhangi bir topluluğa katılmamışlar. Çoğu milli edebiyatın ve memleket edebiyatının değerlerine sahip sanatçılardır değil mi arkadaşlar bakın. Dikkat edin. Çoğu ya milli edebiyatın ya da memleket edebiyatının değerlerine sahip çıkan sanatçılardır. Aslında arkadaşlar bunlar biraz milli edebiyatı da devam ettiriyor. Arkadaşlar bir topluluk oluşturmasalar da beslendikleri kaynaklar aynı olduğu için benzer özellikler gösterirler. Yani nasıl benzer özellikler gösterirler? Mesela aynı konuları işlerler arkadaşlar. Şiirlerinde aynı noktalara değinirler. Neler mesela bunlar? İşte bunlar mesela yurt güzellikleri olabilir. Milli konular olabilir arkadaşlar. Mesela memleket sevgisi olabilir. Bazılarının arkadaşlar hamasi yani gösterişçi, epik, bazıları da pastoraldir. Yani bazıları arkadaşlar savaş şiirleri yazmış, bazıları da doğa şiirleri yazmıştır. Arkadaşlar çoğu hece ölçüsünden yararlanır bunların. Çünkü milli kaynaktan desteklendiği için e, bizim milli ölçümüzde hangisi? Elbette ki hece ölçüsüdür. Bundan dolayı çoğu hece ölçüsünden yararlanır. Bazı arkadaşlar folklora yani halk e, bilimine değil mi? Halk bilimine önem verir arkadaşlar. Bazıları ise onu gelenekten yeniliğe gidişin malzemesi olarak kullanılır. Mesela halk bilimine değer verenlerden birisi arkadaşlar Ahmet Kutsi Tecer'dir. Az sonra işleyeceğiz. Bunun dışında arkadaşlar bazıları hem heceyi hem aruzu severek kullanan sanatçılar da vardır. Şimdi arkadaşlar Ahmet Kutsi Tecer'le birlikte başlayalım dersimize. Arkadaşlarım Ahmet Kutsi Tecer gördüğünüz gibi bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz altmış yedi yıllar arasında yaşamış. Dergahta dergisinde çıkan şiirleriyle tanınmıştır. Sanatını tek başına kurmuş ve içten duyucu memleket şiirleriyle tanınan şair, koşma türünü rediften kurtarıp yenileştirmiş ve heceye yeni olanaklar sağlamış arkadaşlar. Aslında bu Türk şiirinin olanaklarını biraz daha genişletmiştir desek hiç de yanlış olmaz arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar halk bilimi ve halk edebiyatı konusunda ciddi araştırmalar yapmış. Bunu çok iyi bilin arkadaşlar. Halk bilimi ve halk edebiyatı konusunda ciddi araştırmalar yapmış. Şunu sakın ama sakın unutmayın. Aşık Veysel'i Türk edebiyatı ve dünyasına tanıtan sanatçı kimmiş arkadaşlar? Kimmiş?
Ahmet Kutsi Tecer'miş. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Aşık Veysel'i edebiyat dünyasına tanıtan kişi kimmiş? Evet, çok güzel. Ahmet Kutsi Tecer. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminde halk şiiri zevkinin önemli bir temsilcisi ve öncüsü olmuştur. Faruk Nafis'in açtığı memleketçi şiir anlayışına beş hececilere katılmadan yeni boyutlar getirmiştir. Folklor'dan, halk biliminden, efsanelerden, halk şiirinden ve motiflerinden çok yararlanmıştır arkadaşlar. Burada bahsetmiştik. Oyunlarında geleneksel tiyatrodan, halk efsanelerinden yararlanmıştır arkadaşlar. Eserlerine değinelim biraz. Bakın arkadaşlar eserlerine. Halay çeken kızlar, orada bir köy var uzakta değil mi? Bizim çocukluğumuzda severek dinlediğimiz e, türkü ya da severek okuduğumuz türkü bakın kime aitmiş? Ahmet Kutsi Tecer'e aitmiş arkadaşlar. E, Neredesin şiirleri meşhurdur. Şiirde arkadaşlar şiirler, oyunlara bakalım. Köşebaşı, Satlık Ev, Bir Pazar Günü, Koç Yiğit Köroğlu incelemelerde baktığımız zaman arkadaşlar köyü temsili de yine önemlidir. Bakın arkadaşlar şiirini okuyayım hemen size. Neredesin okuyayım? Zaten orada bir köy var uzakta biliyorsunuzdur. Geceleyin bir ses böler uykumu. İçim ürpermeyle dolar neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu. Aşığıyım beni çağıran bu sesin. Gün olur sürüyüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber. Ansızın haykırır bana neredesin? Bütün sevgilerimi atıp içimden. Varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün bana gel desin arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir şiiri Ahmet Kutsi Tecer'in. Bunu da biliyoruz zaten. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de kalmasak da o köy bizim köyümüzdür. Şimdi arkadaşlar kime geçeceğiz? Zeki Ömer Defne'ye geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Zeki Ömer Defne saz şairlerimizin şiirleriyle çağdaş şiirin estetiğini birleştirmeyi en iyi yapan şairlerdendir arkadaşlarım. Çeşitli illerimiz üzerine yazdığı yurt güzellemelerinde güçlü duyarlı ve yoğun söyleyişiyle dikkat çekmiştir. Bu da yine halk edebiyatı tarzında yazıyor arkadaşlar. Denizden Çalınmış Ülke, Kardelenler, Sessiz Nehir önemli arkadaşlar. Şiir kitaplarıdır. Araştırma kitapları var. Hemen ona da bakalım. Dede Korkut Hikayeleri edebi sanatlar bakımından yine önemli eserleri vardır arkadaşlar.
Bakın şunu unutmayın arkadaşlar. Şairin öğretmenlik mesleğiyle ilgili izlenimlerini yansıttığı Ziller Çalacak, Ilgaz, Erzincan adı onun ünlü şiirlerindendir. Bu da bilginizde olsun. Şimdi geçtik arkadaşlar Hüseyin Nihal Atsız. Arkadaşlar Hüseyin Nihal Atsız çeşitli liselerde edebiyat öğretmenliği yaptı. İstanbul kütüphanelerinde çalıştı. Türk tarihiyle ilgili destanlar yazmış ve bu şiir geleneğinden arkadaşlar çığır açmıştır. Özellikle Niyazi Yıldırım, Genç Osmanoğlu'nu ondan etkilenerek destansı şiirler yazmıştır. Arkadaşlar e, gerçekten Hüseyin Nihal Atsız'ın şairliği çok üst düzeydedir. Ve özellikle bir romanında yazdığı Geri Gelen Mektup isimli ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden bilmem bu yürek ne biçim korna tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden sen istedin bu yürek ondan zorla tutuştu dediği bir hayali yazılabilecek en güzel şiiri yazmıştır arkadaşlar. Tarihi romanlarında Göktürkler döneminin masalsı bir kurguyla anlatır ve romantiktir. Aynı zamanda arkadaşlar milliyetçilik akımına çok bağlıdır. Fantastik romanları mitos, efsane, destan geleneğin uygulandığı ilginç romanlarındandır arkadaşlar. İslamcı, İslamlık öncesi e, yaşayışlarını, savaşlarını, törenlerini, e, törenlerini canlı tablolar biçiminde yansıtmış ve şiirleri koşma varsa arkadaşlar tarzında yazmıştır. Unutmayın. Evet. Eserlerine bakalım şimdi arkadaşlar. Şiir var, Yolların Sonu. Roman var, Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor, Deli Kurt, Ruh Adam. İşte arkadaşlar o söylediğim Geri Gelen Mektup bu kitabının içindedir. Okumanızı tavsiye ederim. Tarihi düşünsel eserler arkadaşlar. Osmanlı tarihi, Osmanlı tarihine ait takvimler, Türk tarihine ait meseleler. Şimdi geçtik arkadaşlar. Ee, Arif, Nihat, Asya. Biz onu edebiyatımızda ne olarak tanırız? Çok güzel. Bayrak şairi olarak tanırız, öyle değil mi? Arkadaşlar Adana'da öğretmenken yazdığı bayrak şiiriyle ününü yayan şair şiirlerinde heceyi, aruzu ve serbest ölçüyü kullanmıştır. Yani hem heceyle hem aruzla hem de serbest ölçüyle şiirleri yazmış. Kahramanlık ve arkadaşlar din duygusu onun şiirlerinde en belirgin konulardır. Kahramanlık ve din duygusu demek ki çok işlemiş. En tanınmış eserler arkadaşlar Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor adlı şiir kitabıyla özdeyişlerini topladığı Kanatlar ve Gagalar arkadaşlar çok önemlidir. Bunun dışında rubailer, gazeller, kasideler yazmış. Arucu, aruzu ustaca kullanmış. Divan edebiyatını da çok iyi bilir arkadaşlar. Öte yandan hece vezninde kullanan şair daha çok serbest şiirlerinde başarılı olmuştur. Hamasi yani epik şiirlerinde arkadaşlar çok tanınmış ve Mevlana'ya hayranlık duyduğunu da her fırsatta arkadaşlar belirtmiştir. Eserlerine baktığımız zaman hemen bakalım eserlerine arkadaşlar neler var.
Heykeltıraş, Yastığımın Rüyası, Ayetler, Kökler ve Dallar, Rubaiyat-ı Arif, Kıbrıs Rubaileri. Arkadaşlar Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Dualar ve Aminler, Aynalarda Kalan. Bunlar arkadaşlar önemli eserleri. Yine Erikli Kapı makalesi bakın. Kanatlar ve Gagalar Özdeyiş. Bu da önemli. Ee, önemli olduğunu burada yine söylemiştik. Kanatlarını Arayanlar, Deneme Söyleşi. Arkadaşlar ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Bunu zaten arkadaşlar birçoğumuz ezbere biliyoruz. İşte bu ünlü şiir, şiir kime aitmiş? Arif Nihat, ee, evet Arif Nihat Asya'ya aitmiş arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi geçiyoruz. Evet, yaklaştıralım. Yine arkadaşlar bakın bu e, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın şiiri de e, Mehter takımı tarafından bestelenmiş bir şiirdir biliyorsunuz. Yine arkadaşlar o da Arif Nihat Asya'ya aittir. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Şehitler tepesi boş değil. Bir bayrak biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor şiiri yine Arif Nihat Asya'ya aittir. Dua arkadaşlar yine e, Arif Nihat Asya'ya aittir. Unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar biz Ömer Bedrettin Uşaklıgil'e. Arkadaşlar şiiri yapısal özellikleri bakımından beş hececilere yakındır. Ancak öz bakımından onlardan farklıdır. O epik şiire pek yönelmez. Yurt güzellikleri üzerinde çok durur. Yani milli edebiyatı arkadaşlar burada önemsediğini zaten belirliyor. Bakın arkadaşlar onun dışında Ömür Be- Ömer Bedrettin Uşaklı e, ölüm ayrılık acısı, emperyalist yurt güzellikleri, yaşadığı yerlerin sorunlarının üzerinde arkadaşlar durmuş. Denizin güzelliklerini, deniz efsanelerini, gurbet acısını lirik ve pastoral ögelerle birleştirmiştir arkadaşlar. Bazı şiirlerinde yine Nev Yunanilik ögelerine rastlanmıştır. Şiir kitaplarına baktığımız zaman Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri arkadaşlar önemli eserlerindendir. Bunun üç eserinde çok çok iyi bilin. Çünkü karşınıza çıkar arkadaşlar. Tamam mı? Karşınıza çıkacağını bilin. Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri. Bakın hepsinden arkadaşlar birer ee, ne diyelim dörtlük veya bir kısım almış ee, Ömer Bedrettin Uşaklıgil'in şiirlerinden. Geçtik arkadaşlar şimdi Orhan Şaik Gökyay'a. Arkadaşlar Orhan Şaik Gökyay yetmiş yıl süren öğretmenlik yaşamında çeşitli liselerde ve üniversitelerde birçok ünlü edebiyatçının hocası olan sanatçısı, hocası olan Fuat Köprülü'den çok etkilenmiştir arkadaşlar.
Milli edebiyata hep bağlı kalmış, halk şiirinde benzer tarzda şiirler yazmıştır. Edebiyat tarihi konusunda da çok verimli çalışmalar yapmıştır arkadaşlar. En ünlü şiir epik tarzda yazdığı vatan sevgisi konusunda işlediği Bu Vatan Kimin? Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. Bu Vatan Kimin şiiri çok çok önemlidir. Bunu doğrudan da size sorabilirler. Bu Vatan Kimin adlı şiiriyle tanınan sanatçı kim diye de arkadaşlar sorabilirler. Çünkü gerçekten önemlidir. Bakın burada da zaten şiiri var. Hemen yaklaştıralım buraya. Bakın arkadaşlar önce özelliklerini tamamlayalım. Epik şiir ya da denemesi hamasi tarzda çok başarılıdır arkadaşlar. Onda Köroğlu'nun Gürsesi vardır. Eserine bakın, Bu Vatan Kimin? Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. Bakın yuvarlak içerisine alıyorum. Karşısında çıkar. Yas var. Eleştiri arkadaşlar destursuz bağ girenler, bu da önemli, karşısında çıkar. İnceleme Dede Korkut. Bakın mutlaka duymuşsunuzdur. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir diye başlayan arkadaşlar çok önemli bir şiiridir. Bunun sakın Orhan Şaik Gökyaya'ya ait olduğunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçtik biz Kemalettin Kamu'ya arkadaşlar. Evet, Kemalettin Kamu. Biz bunu edebiyatımızda ne olarak biliriz? Çok güzel. Gurbet şairi olarak biliriz değil mi? Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı yıllarında yazdığı epik şiirlerle tanınmış, milli mücadeleye bizzat katılmıştır. Bakın bizzat kendisi milli mücadeleye katılmış. Milli edebiyatta arkadaşlar bağlı bir anlayışla hece ölçüsüyle yazmış ve aruzlu şiirleri de vardır arkadaşlar. Kimin? Tabii ki Kemalettin Kamu'nun. Aşk, ayrılık, gurbet, yurt sevgisi, ulusal kahramanlıkların en çok işlediği konulardır arkadaşlar. En tanınmış şiiri Bingöl Çobanları'dır. Çok güçlü bir pastoral şiiridir. Gurbet şairi olarak bilinir. Bunu sakın unutmayın. Kemalettin Kamu edebiyatımızda gurbet şairi olarak bilinir arkadaşlar. Bazı şiirleri zayıftır. Şiir kitaplarına baktığımız zaman Gurbet, Gurbet Geceleri, Gurbetten Renkler, Kimsesizlik, Bingöl Çobanları, Güz İzmir'e Tahassür gibi önemli eserleri var arkadaşlar. Gurbet, Gurbet Geceleri, Gurbette Renkler, Bingöl Çobanları eserlerini unutmayın. Bakın arkadaşlar ne güzel anlatmış gurbeti. Gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde hepsi bana yabancı, hepsi başka biçimde. Eriyorum gitgide elveda her ümide, gurbet benliğimi de bitirdi bir biçimde. Ne arzum var ne emelim, yaralanmış bir elim, ben gurbette değilim, gurbet benim içimde demiş arkadaşlar. Evet, Bingöl Çobanlarına vermiş ve Türk'ün ilahisini arkadaşlar vermiş yine Kemalettin Kamu eseri olarak. Şimdi arkadaşlar Behçet Kemal Çağlar'a geçiyoruz. Arkadaşlar biraz daha yaklaştıralım.
Behçet Kemal Çağlar arkadaşlar bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz yıllar arasında yaşamış. Atatürk'ü yücelten şiirleriyle tanınmıştır. Onun kahramanlıklarını ve inkılaplarını halk şairleri gibi coşkuyla anlatmıştır arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ü yücelten, onun ilke ve inkılaplarını anlatan bir şairmiş. Hamasi yani epik şiir alanında arkadaşlar çok başarılı olmuş. Hep kahramanlık ve ulusçuluk düşüncesine hakim olmuştur. Arkadaşlar şunu sakın unutmayın. Ankaralı Aşık Ömer mahlasını kullanmış ve aşık tarzı şiirler yazmıştır. Evet, tekrar edelim şunu. Şu önemli çünkü arkadaşlar. Ankaralı Aşık Ömer mahlasını kullanmış ve aşık tarzı şiirlerle arkadaşlar tanınmıştır. Arkadaşlar halk evlerinin açışında sahneye koyduğu ve oynadığı Ergenekon adlı oyunuyla Atatürk'ün ilgisini ve sevgisini kazanmış. onuncu Yıl Marşı'nı Faruk Nafiz Çamlıbel ile birlikte yazmıştır arkadaşlar. Behçet Kemal Çağlar'la Faruk Nafiz Çamlıbel onuncu Yıl Marşı'nı yazdı arkadaşlar. Var ya hani çıktık açık alınla on yılda her savaşta on yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan diye devam eden arkadaşlar. Bu şiiri de Faruk Nafiz Çamlıbel'le yazmış kim? Behçet Kemal Çağlar. Onun şiirleri arkadaşlar meydan şiiridir. Kalabalıklara hitap edecek tarzdadır. Yurt güzellikleri, Atatürk ve Türk kahramanları, Kurtuluş Savaşı arkadaşlar yurdu yüceltme duygusu onun ön planlarına çıkmıştır. İstanbul Radyosu'nda Edebiyat Dünyamız, Bitmez Tükenmez Anadolu programlarını hazırlayıp arkadaşlar sunmuştur. Eserlerine bakalım arkadaşlar. Önemli eserlerini ben size yine söyleyeceğim. Burada dikkat edin. Erciyes'ten Kopan Çığ önemlidir arkadaşlarım. Burada bir kalp çarpıyor önemlidir. Benden içeri, bunların hepsini sorularda görebilirsiniz arkadaşlar. E, dikkat edin buna. Çoban Atilla tiyatrolarıdır. Diğer eserlerde Hür Mavilik'te bugünün diliyle Atatürk'ün söylemleri de önemlidir arkadaşlar. Özellikle altını çizdiğim eserleri bilmeniz çok ama çok iyi olur. Sizin açınızdan sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, geçelim şimdi Halide Nusret Zorlutuna'ya. Eğer hatırlarsanız arkadaşlar ben bunu nerede işlemiştim? Evet, Milli Edebiyat'ta işlemiştim. Arkadaşlar Halide Nusret Zorlutuna bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında e, yaşamış. Adını Edebiyat Dünyasında Git Bahar adlı şiirle duyurmuş arkadaşlar. İlk şiirlerini mütareke yıllarında yayınlamış. Halk şiiri geleneğine, halk şiiri geleneğine arkadaşlar bağlıdır. Sade Türkçe ile ve hece ölçüsüyle şiirlerini yazmıştır. Halide Nusret Zorlutuna arkadaşlar. Arkadaşlar şiirlerinde kadın ruhunu ve kadın duyarlılığını yansıtan ve milli edebiyata uygun konuları işleyen şairin mistik şiirleri de vardır. Nairilerin etkisindedir arkadaşlar. Bakın eserlerine Geceden Taşan Dertler, Yurdumun Dört Köşesi, Yayla Türküsü, Ellerim Bomboş önemli eserleri. Romanları var arkadaşlar. Küller, Sisli Geceler, Gülün Babası, Çim, Aşk ve Zafer önemlidir ama özellikle şiirlerini daha iyi bilin. Şairleriyle ön plana çıktığı için bunu sorma olasılığı daha yüksek. Öyküleri arkadaşlar Aydınlık Kapı, Beyaz Selvi, Büyük Anne, Anısı var, Benim Küçük Dostlarım, Bir Devrin Romanı ve Mektuplar arkadaşlar, Hanım Mektupları. Bakın Git Bahar şiiri. Hemen bir kısmını okuyalım arkadaşlar sizlere. Git Bahar, bu gölgeli yolda gezinme. Bahar bakışları yine pek sarhoş. Yanılıp gönlüme misafirinme. Kapısı kilitli mabedi bomboş. Mabettir orası meyhane değil demiş arkadaşlar. Geçtik Şüküfe Nihal Başar arkadaşlarım. Coğrafya ve edebiyat öğretmenlikleri yapmıştır. Üniversite mezunu ilk kadınımızdır arkadaşlarım. Şu, bakın bu önemli. Üniversite mezunu ilk kadın olması bakımından Şüküfe Nihal Başar önemli arkadaşlar. Sultanahmet ve Fatih mitinglerinde etkili konuşmalar yapmış. Tıpkı kim gibi arkadaşlar? Çok güzel. Halide Edip Adıvar gibi. Aferin. Türk Kadınlar Birliği'nin kurucusudur arkadaşlar. Başlangıçta Tevfik Fikret'in yolundadır ve aruz ölçüsüyle şiirler yazmış. Asıl kişiliğini ise arkadaşlar Milli Edebiyat'a bağlı olarak yazdığı heceli şiirlerinde göstermiş. Şiirlerinde kadınsı bir içtenlik ve lirizm göze çarpar. Bunu da unutmayın. Eserlerine baktığımız zaman arkadaşlar Yıldızlar ve Gölgeler, Hazan Rüzgarları, Şile Yolları, Gayya önemlidir. Karşınıza çıkabilir. Su Sıla Yolları, Sabah Kuşları, Yerden Göğe önemli eserlerindendir arkadaşlar. Şüküfe Nihal Başar'ın. Evet, yaklaştıralım. Bunun dışında arkadaşlar romanları var Şüküfe Nihal Başar'ın. Renksiz Istırap, Yalnız Dönüyor, Çölde Sabah Oluyor, Çöl Güneşi. Hikayesi var Tevekkülün Cezası, Gezi Anı var Domaniç Dağları'nın Yolcusu. Şimdi arkadaşlarım geldik Necmettin Halil Onan'a. Bunun arkadaşlar e, yine Bir Yolcuya isimli şiiri çok önemlidir. Bunu sakın unutmayın. Evet, şunu ayarlayalım. Arkadaşlar Bir Yolcuya ismi şiiri çok önemlidir. Bunu sakın unutmayın. Bunu da verip size bunu kim yazmıştır diye sorabilirler. Sakın ama sakın unutmayın. Darülfünun'da arkadaşlar Türk Dili ve Edebiyatı'nda okurken Cenab Şahabettin, Fuat Köprülü, Yahya Kemal gibi ünlülerin öğrencisi olmuş arkadaşlar. İstanbul'un işgali üzerine okul tatil edilince milli mücadeleye destek vermek için Ankara'ya gitmiş. Bizzat yine arkadaşlar milli mücadeleye katılmış sanatçılardandır. Edebiyat öğretmenliği yapmış, üniversiteye geçmiş, profesör olmuştur. İlk şiirlerinde aruzu kullanmış, Nedim dergisinde arkadaşlar şiirleri yayınlanmıştır. Aruzu bırakıp hece ölçüsüne geçmiş, aşk, doğa ve ulusal duygular üzerine yazdığı şiirlerini arkadaşlar Dergah ve Hayat dergilerinde yazmış. Şiirlerinde Yahya Kemal'in etkisi görülür. Özellikle arkadaşlar şunu sakın unutmayın, tekrar ediyorum. En ünlü şiiri Çanakkale'deki muhteşem savunması anısına yazdığı Bir Yolcuya adlı şiiri gerçekten çok ama çok önemlidir. Sakın unutmayın. Eserlerine baktığımız zaman arkadaşlar Çakıl Taşları, Bir Yudum Daha romanı, İşleyen Yara Koleji Nereye önemli eserlerindendir.
Bakın arkadaşlar işte bu muhteşem şiir Necmettin Halil Orhan'ın. Dur yolcu, bilmeden bas, gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın, bu vatan kalbinin attığı yerdir. Bu arkadaşlar Çanakkale'nin tepesinde yazar değil mi? Bir asker karşısında dağa işlenmiştir bu sözler. Devam edelim arkadaşlar. Ali Mümtaz Arolat çok karşınıza çıkan bir sanatçı değil ama yine de işleyelim. Olur ya çıkarsa. Hece ölçüsünü arkadaşlar kullanan Cumhuriyet şairlerindendir. Memleketçi şiir ile imajist ve sembolist akımı birleştirmiştir arkadaşlar Ali Mümtaz Arolat. Hayal, efsane ve rüyanın şiirini yazmaları arkadaşlar Ahmet Hamdi'yi andırır. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal'in şiirleriyle memleketçi şiirini sentezleyebilmiştir. Renk ve musikiye önem verir arkadaşlar. Haşim'in o beldesindeki Yahya Kemal'in Deniz türküsündeki ve açık denizindeki uzak hayali ülkeler arkadaşlar duyulan özlemi benzeri ve onun şiirlerinde çokça rastlanan durumları anlatır. Seza takma adını kullanmış arkadaşlar, hece ölçüsüne ve kafiyeye genelde önem vermiş ama serbest şiirlerde yazmıştır. Hayal oyunları, renkli buluşlar, aşk, özleyiş ve pastoral manzaralar ön plana çıkmış. Bir gemi yelken açtı. Hayal ikliminden dönem diyor ki onun şiir kitaplarına arkadaşlar, şiir kitaplarına dikkat edelim. Geçiyoruz. Yaklaşalım arkadaşlarım önce. Pardon. Yaklaşalım derken gittim. Evet. Sırada arkadaşlar Rıza Tevfik Bölükbaşı var. Bunu da bilmemiz gerekir. Karşımıza çıkabilir. Özellikle Filozof Rıza olarak bilinmesi ve Serab-ı Ömrüm adlı eseri arkadaşlar önemlidir. Filozof Rıza olarak bilinmesi ve Serab-ı Ömrüm e, adlı şiir kitabı önemlidir. Arkadaşlar Rıza Tevfik Bölükbaşı Abdülhamit'in ve Tevfik Fikret'in etkisinde ilk şiirlerinden sonra halk şiirlerine benzer bir şiir yapısına ulaşır. Karacaoğlan ve arkadaşlar Dertli'nin etkilerinin görüldüğü koşmalarıyla ve nefesleriyle ön plana Servet-i Fünun döneminde arkadaşlar apayrı bir havası vardır. Aydınlarla halk şiiri arasındaki köprü olan bir şairdir ve Mehmet Emin'in estetik eksikliğini tamamlayan arkadaşlar bir şair olarak da görülebilir. Filozof Rıza, Filozof Rıza olarak bilinmesi arkadaşlar Serab-ı Ömrüm'de önemli eserlerindendir. Bunu da unutmayın. Ayrıca uçun kuşlar, uçun doğduğum yere, şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere, dikenler içinde sarı gül vardır eseri, şiiri arkadaşlar önemli. Şimdi geçtik arkadaşlar kime? Ali Ulvi Elöve arkadaşlar. Ona da hemen bakalım sizinle birlikte. Ali Ulvi Elöve de arkadaşlar çok sık karşısına çıkacak biri değildir ama yine bakalım biz. Ali Ulvi Elöve şair ve dilcidir arkadaşlar. Selanik'te Çocuk Bahçesi adlı dergiyi çıkarmıştır. Bestesini Zeki Üngör'ün yaptığı Dağ Başını Duman almış. Bakın bu önemli. Bunu çünkü eskiden biz çok söylerdik. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar.
Güneş ufukta şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Biz arkadaşlar bunu söyler e, sürekli yürürdük. Evet, bildiğiniz gibi yürürdük yani. O zaman tabii trompet falan yoktu. E, çok yaşlı olduğum için tabii bilirim onları ben. E, biz böyle bunu söyler yürürdük arkadaşlar. Bakın Ali Ulvi Ölev yazmış bunu. Gençlik Marşı olarak kabul edilmiş arkadaşlar. Bu eser hece ölçüsüyle açık bir dille geleneksel şiirler ve çocuk şiirleri yazmış. Eserlerine baktığımız zaman çocuklarımıza naşideler, Türk dili grameri ve biz Uygurca yazı arkadaşlar önemli eserlerindendir. Evet arkadaşlar, bu da çok karşınıza sık çıkan birisi değil ama yine de bakalım sizinle. İsmini duymuş olan en azından İbrahim Alaaddin Gövsa. Arkadaşlar ilk şiirlerini Aruz'da yazmış, daha sonra Milli Edebiyat'ta uygun yani heceyle şiirler yazmış. Vatan sevgisi, kahramanlık çokça işlendiği konulardandır arkadaşlar. Çocuklar için yazdığı şiirleri bu alanda çığır açmış. Ayrıca fıkraları, mizahi öyküler, eğitim ve psikoloji kitapları da yazmış. Edebiyat tarihi ile ilgili çalışmalar da yapmıştır. Eserlerine baktığımız zaman çocuk şiirleri Güftügû değil mi? Güftügû, güftügû. Dedikodu demek arkadaşlar parça güftügû. Tarkan'ın bir şarkısı vardı. Dedikodu, dedikodu kıskanıyor. Düşünsene yani güftügû, güftügû kıskanıyorlar falan. Çok saçma olur. Biyografilere baktığımızda arkadaşlar meşhur adamlar ansiklopedisi, Kaşifler Mucitleri ve Türk Meşhurları Ansiklopedisi önemli eserlerden arkadaşlar. Karşısına çıkacağınızı çok sanmıyorum bu adamın. Onun için geçiyorum arkadaşlar. Evet, son iki sanatçımız, ondan sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Hadi bakalım, dayanın. Evet, şunu geri alalım. Harekete geçelim ve hareket ettirelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Coşkun Ertepınar Kayserili olup Gazi Eğitim Enstitüsü'nün mezunu ol olur. Edebiyat öğretmenliği yapmış. Milli Eğitim Bakanlığı Halk Eğitim Genel Müdürlüğü'nü yapmış arkadaşlar. Bireysel duyguların yurt güzelliklerini ve duyumu arkadaşlar yalın bir dille anlatmış. Şiirlerinde masallardan, folklorlardan yararlanmış. Atatürkçü bir gözlemle yurdumuzu arkadaşlar yansıtmıştır Coşkun Ertepınar. Bakalım arkadaşlar hangi eserleri var? Dönülmez Zaman. Evet bakalım. Dönülmez Zaman arkadaşlar. Tek Adam, Kaderden Yana, Mevsimlerin Ötesinde, Güzel Dünya, Şu Dağlar Bizimdir, Zaman Bahçesinde Destan Atatürk arkadaşlar. Coşkun Ertepınar'ın önemli eserlerinden.
Arkadaşlar yine karşısına çok sık e, çıkacağını düşündüğüm bir adam değil ama yine de bakalım. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu. Destan şairler arkadaşlar. Gazetelerde kültür sanat köşelerinde hazırlamıştır. Türk milletinin tarihine ve kültürüne vakfına olan Genç Osmanoğlu İslamiyet'in ve Türklüğün motiflerini nakış gibi dokuduğu destanlar ile tanınır arkadaşlar. Kürşat Destanı, Malazgirt Destanı, Destanlardan Uyarmak ve Boğaçan Destanı arkadaşlar önemli eserlerindendir. Bunu da hemen e, geçtikten sonra arkadaşlar dersimizi burada bitirdik. E, bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.